Ayhancığım.
Alama geri çıkabiliriz.
Merhaba Ayhancığım, ne yapıyorsun?
Yapmıyorum.
İyi misin?
İyiyim.
Sen de beraber mangala oynayalım mı?
Oynayalım.
Tamam o zaman hadi gel. Oynayalım.
Birilerine göndereceğiz mi?
Hadi gel Ayhan.
Sen diyorsun ki burada Ayhan'ı olma.
Hadi gel şimdi senle beraber mangala oynuyoruz.
Abla direkt oynayacağız.
Şimdi mangala.
Hiçbir şey göstermeyeceğim. O zaman güzel. Hiçbir şey oynamam sen.
Şimdi arkadaşlar biz bunları dizelim. Sonra görüşürüz.
Al.
Hazırladık arkadaşlar. Şimdi Ayhan'ın kuyusu burası. Benim kuyum burası. Şimdi ben oynuyorum.
Oynasın.
Kuyuma geldiği için ben buradan bir de oynuyorum.
Oynasın. Ama birazdan ne diyecektim. Sıcakladım o yüzden. Ay.
Şimdi karşımdaki kişi sıra geldi. Annem bu sefer daha iyi görünüyor. Şimdi buraya bir tane koymayı unuttu.
Ay.
Şimdi bir daha oynuyoruz.
Devam et koyma.
Daha güzel görünüyor.
Benimki daha sıfır.
Ne geldi? Ben kuyunu koymadım.
Koydum işte.
Buraya geldiği için burası 4 taş oldu.
Evet. Abla.
Burada bunu da Ayhan alıyor.
Bak taşım oldu benim. Sen daha ikisi. 1, 2, 3, 4. 4 tane var bende. 1, 2, 3. 3 tane var. 1, 2, 3, 4.
Sayıyoruz. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var bende.
Ve buradan alabiliyoruz.
Ben alabildim çünkü buraya fazla koyduğum için.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapıp geliyoruz. Arkadaşlar daha aydınlık kaldı. Hadi oynayabilirsin Ayhan.
Allah.
Buraya koymayı unuttun. Kardeşim bazenleri unutuyor. Buraya koydun.
Koydum.
Ne tamam.
Ama buraya da koydum ama.
Çift sayı. Ay böyle değildi.
Ama fazla oldu ama. Alacaktım ben onu.
Buraya gelmedi ki, buraya geldi. En son taşın buraya geldi.
Hayır bu. Hayır ben.
Bunu alabilirdin ama en son taş buraya geldi. Burası çift olsaydı alabilirdin. Şimdi ben oynuyorum.
Yine bakalım. İnşallah.
Oynadım şimdi ayağımız. Buraya koyma. Bu.
Ne oldu?
Burası burası.
Bekle. Hadi.
Ben bunu kaçırayım arkadaşlar.
Hayır. Kaç.
Ayağımda.
Ben de şimdi senden kaçıracağım. Ha, şurada.
Hayır.
Sen niye benden yaptın?
Sen buraya alırsın diye ben buradan aldım. Öyle bir şey yok ki. Kendinden
Al koyma bir tane kaldı.
bir daha oyna. Kuyuna geldi. Hayır, buradan oynayamaz. Buraya.
Koyma vermedi.
Ve ben de bunu böyle yapıyorum. Bir daha oynuyorum.
Allah şuraya koysana ya.
Ve bir daha oynuyorum. Ve bir daha oynuyorum. Ve bir daha oynuyorum.
Ama koyuna gelmedi.
Geldi. Ve bir daha oynuyorum.
Neden?
Ve bir daha oynuyorum. Ay.
İnşallah.
Bak arkadaşlar taşın düştü.
Buraya koymadım. Buraya koyacağım. Buraya buraya.
Tamam ver.
Şunu alacaktım ben. Neydi?
Yanlış. Buradan gideceksin diye. Tam gitti.
Abi bir tane taşım kaldı.
Al koy. Şimdi bir daha oyna.
Şansımla bunu oynayacağım.
Kuyuna koymadın.
İki tane kaldı bende.
Kuyuna koy. Biri buraya, biri de buraya.
Ana.
Oynuyorum işte. Şuradaydı.
Oynasana. Sana bir sürü var.
Çift sayı aldım.
Son.
Aldım. Hadi oyna. O benim.
Sana verecektim onu.
Hile yapma.
Hile yapmayacağım. Dur. Benim
Tamam, bir daha oynuyorum.
taşlarım bitmek üzere.
Bitince zaten benden alacaksın.
Diyorum. En sondan başlayacağım.
Tamam, bir de bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya.
Taşlarım bitmezsen ben ondan sana vermem.
Tamamdır.
Allah. Taşım.
Oynuyorum.
Anne bakalım.
Oynadım. Kuyuma geldi. Böyle oynuyorum. Da böyle. Artık direkt ver bana çünkü benim bitti. Şimdi sayalım kim kazandı diye. Tabii ki de ben kazandım. İlk önce benimkini sayalım.
Ama. Ya benim taşlarım bu. Ya bana ne ya?
Bu kadar taşım var. Bu kadar taşım var arkadaşlar. Kardeşim de gördüğünüz bu kadar. Şimdi kardeşiminkini sayıyoruz. Bir. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sayalım kim kazandı diye. Gösterelim, söyleyelim. Bay bay. Arkadaşlar kimin kazandığını baktık ve kardeşim kazandı. 32 tane aldı. Ben de 10 tane aldım.
Oynayacağız. Biraz.
Ah, hadi bay bay arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum.
Ama yükledim.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.